Allah neden görünmüyor? Bu konu hakkında konuşacağım. Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. YouTube'e baktım ve internete de baktım. Bu konu hakkında bilgisi olan var mı diye, gerçekten doğruyu söyleyen, doğruyu bilen var mı diye baktım. Hiç bir şekilde rastlayamadım. Bir takım garip garip şeyler anlatıyorlar. Saçma sapan diyebileceğimiz şeyler de anlatıyorlar. Bu sebeple bu Allah'ın neden görünmediğini açıklamak için bu videoyu yapıyorum. Şimdi bu konuyu anlayabilmek için başka konuları bilmek gerekiyor. Başka konuları kabul etmek gerekiyor. Tabii o konular kendi içinde tartışmalı konular. Kimisi inanıyor, kimisi inanamıyor. Yani herkesin inanabileceği bir şeyler değil. O konuları anlamak gerekiyor. İlk önce Allah'ın neden görünmediğini anlamak için ama şimdi o konuları ben size söylediğimde siz o konulara hemfikir olmayacaksınız. O konular kendi içinde zaten büyük tartışmalar gerekiyor. Büyük açıklamalar, uzun süren açıklamalar gerekiyor. Bu yüzden onlara girmemeye çalışacağım. Ben sadece hepinizin anlayabileceği basit şeylerle, basit örnekleri vererekten o konulara kabul etmenizi, çünkü ilk önce o konuları kabul etmeniz gerekiyor ki Allah'ın neden görünmediğini anlamak için o konuları o şekilde açıklayacağım sizlere. O konularda tartışmaya girmiyorum. O konular apayrı bir şekilde başka videolarımda da değindim o konulara. Şimdi evvela neyi anlamamız gerekiyor? Basit şeyler, örneklerle anlatacağım. Kur'an'dan geçen örnekler. Şimdi Müslümanın bir kere alın yazısına inanması gerekiyor. Alın yazısı ne demek? Her şeyin daha önceden Allah tarafından belirlenmiş olduğunu bilmen gerekiyor. Bunu kabul etmezsen zaten Müslüman olamazsın. Yani sonra bazı örnekler var Kur'an-ı Kerim'de. Örneğin şunları verebiliriz. Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de benim iznim olmadan bir yaprak dahi kımıldamaz. Bu ne demek? Her şey Allah'ın kontrolünde. Her şey daha önceden yazılmış, biçilmiş. Sonra levh-i mahfuz diye bir örnek veriliyor. Allah diyor ki her şey levh-i mahfuzda yazılmıştır. Yani Allah geleceği de biliyor. Niye yazılmış? Şimdi geleceği bilmek yazılmış anlamına mı geliyor? Yoksa nasıl oluyor? Bunu ben dahi idrak edemiyorum. Yani bir şey daha önceden belirlenmiş olmalı ki biz geleceği bilelim.
Eğer biz geleceği biliyorsak bu daha önceden yazıldığı için biliyoruz. Yoksa bildiğimiz şeyler yazılmak zorunda mı? Burada bir ikilem var. Burada tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan çıktı diye bir ikilem oluşuyor. Onu ben dahi çözemedim. Şimdi size bir başka örnek daha vereceğim. Diyanet İşleri geçenlerde bir şey açıklamıştı. İşte pazardaki fiyatları Allah belirliyor dedi. Şimdi birçokları <laughs> buna karşı çıktı. <laughs> Öyle şey mi olur, o saçmalık diye. Şimdi işin gerçeği Diyanet'in söylediği doğru. Yani pazardaki fiyatları <laughs> Allah belirliyor. Neden? Çünkü her şey daha önceden yazılmış. Şimdi ben bir adım daha ileriye gideceğim ve diyeceğim ki bizim irademiz yok. Biz sadece daha önceden yazılmış olanı, Allah tarafından belirlenmiş olan şeyi yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz boyutlarda irade söz konusu değil. İrade olamaz. Şimdi tabii ki birçoğunuz bu konuya karşı çıkacaksınız. Nasıl olamazmış diyeceksiniz. İşte irade, kesinlikle irademiz içinde bulunduğumuz boyutlarda yani mümkün değil. Olmuyor. Şimdi işte bu sebeple Allah görünmüyor. Çünkü Allah <clears throat> iradesi, Allah'ın özgür iradesi var. Bizim özgür irademiz yok. Biz sadece Allah tarafından yazılanı yaşıyoruz. Şimdi biraz önce dediğim gibi bizim geleceği görmemiz için o bir şeyin yazılması mı gerekiyor? Yoksa biz geleceği gördüğümüzde yazılmamış bir şeyse biz geleceği nasıl görüyoruz? Yani o belirlenmemişse. Şimdi basit örneklerle bunu açıklayacağım şimdi. Örneğin eskiden insanlarda teknoloji yoktu, şey yoktu. Diyelim hava durumu hakkında bilgileri yoktu. İşte yarın hava nasıl olacak bilmiyorlardı. Şimdi bizim teknoloji gelişti. Biz yarın diyelim veya önümüzdeki belli sürelerde hava durumunun nasıl olacağını biliyoruz. Anlıyoruz. Tahminlerle. Şimdi diyor ki yani bayağı da tahminlerin derecesi bayağı yüksek çıkıyor. Mesela %90 diyor ki işte yarın yağmur yağacak. Şu saatte yağacak. İşte şu, şu saatte şöyle olacak. Şimdi bunu nasıl öğreniyoruz? Bilgilerle. Nasıl data diyorlar. Bilgi geliyor. O bilgiyi işliyorlar.
Ve bu sonuç çıkıyor. Şimdi diyor ki yarın yağmur yağacak. Yarın saat 12'de yağmur başlayacak şu bölgede, şu yerde. Şimdi bunu biz ne yaptık? Belirledik. Geleceği gördük. Şimdi bu yazıldı da mı biz görüyoruz bu geleceği? Bu nasıl oluyor? Yani o orada belirlenmemişse biz nasıl biliyoruz? Demek ki belirlenmiş yarın. Bunu biz bilgilerle değerlendirdik, teknolojimizle bunu öğrendik. Ama bir başkası tarafından bu belirlenmiş demek ki. Belirlenen şeyi. Yoksa başka türlü nasıl bileceğiz? Burada bir ikilem var. Tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan çıktı? Yani geleceği görüyorsak onun belirlenmiş olması lazım bir şekilde. Yoksa göremezdik. Peki bunu bizim anlayabilmemiz için ne gerekli oluyor? Bilgi gerekli oluyor. İşte bir sürü yerlerden bilgiler toplanıyor. O bilgiler proses ediliyor, işleniyor ve sonuca ulaşılıyor. Gelecek görünüyor. Şimdi gelecek ne kadar görünüyor? Bu tahmin. İşte güneş patladı, yok oldu, dünya yok oldu. Yarın şu saatte yağmur yağacaktı ama biz yok olduk. Veya asteroid çarptı veya başka bir şey oldu. Bunu bilemeyeceğiz. Bunları da bilebilir miyiz? Tabii ki bilebiliriz. Nasıl bilebiliriz? Daha çok bilgiye ihtiyacımız var. Sonsuz bilgiye ihtiyacımız var ve bu sonsuz bilgiyi işleyecek son bir işlem, sonsuz bilgiyi işleyebilecek kapasitede işlemciye ihtiyacımız var. O zaman biz yarın şu saatte şu şekilde hangi damla düşeceğini, nereye düşeceğini dahi bilebiliriz. Tabii bu daha büyük bir sonsuz sayıdaki veriyi verimiz olması gerekiyor ve bu veriyi de işleyecek işlemcimiz olması gerekiyor. O zaman yarın şeyde belki de işte diyelim atom seviyesinde dahi işte o olayı görebiliriz. Geleceği bilebiliriz. Yani sonsuz. Şimdi bunlar basit bir geleceği görme. Şimdi burada geleceği görmek için neye ihtiyacımız var? Bizim bilgiye ihtiyacımız var. Data deniyor. Bilgi gelecek. Bu bilgiyi biz işleyeceğiz. O zaman göreceğiz. Neyi göreceğiz? Daha önceden yazılmış, belirlenmiş. Kim yazmış, kim belirlemiş? Bizim inancımıza göre işte Allah belirledi, Allah yazdı. Allah'ın yazdığını, Allah'ın belirlediğini bilmemiz için bu şekilde öğrenebiliriz. Yazılmasa öğrenebilir miyiz? Bu nasıl olacak?
Demek ki bilgi varsa bir şey yazılmıştır. Yani bilgi. Burada bilgi ne oluyor? İşte görmek oluyor. Bir takım bir sürü veri gerekiyor. İşte burada biz ne yapıyoruz? Yazılanı yaşıyoruz. Ama Allah ne yapıyor? Allah'ın özgür iradesi var. Allah için bir şey yazılmamış. Bir şey özgür iraden olması için senin hiçbir şekilde kimseye bilgi vermiyor olman gerekiyor. İşte Allah bu yüzden kendini göstermiyor. Kendisi hakkında hiçbir bilgi vermiyor. Neden? Çünkü özgür iradesi var. Eğer biz onun hakkında bilgimiz olursa, bu şekilde bilgileri elde edebilirsek, onun ne yapacağını bir şekilde biliriz. O zaman o da bizim boyutumuza girmiş olur ve de özgür iradesi kalmaz. İşte bu yüzden biz Allah'ı göremiyoruz. Allah kendini göstermiyor. Allah hiçbir şekilde bize bilgi vermiyor. Çünkü özgür iradesi var. Yani onun için bir şey yazılmamış. Kimse onun ne yapacağını bilemez. Onun ne yapacağını bilmemiz için veri gerekiyor. Veri olmayınca bilemiyoruz. Biz de mesela diyelim ki biz de etrafımıza hiçbir veri vermesek, kimse bizi görmese hiçbir şekilde, bizim de o zaman özgür irademiz olabilirdi. Ama bizim özgür irademiz yok. Biz sadece yazılanı yaşıyoruz. Ve bu yazılanı yaşarken de işte etrafa bilgi saçıyoruz, bilgi veriyoruz. Ve bu bilgiler işlendiği zaman işte o bizim için yazılan da ortaya çıkıyor. Bu şekilde oluyor. Bunu bir başka örnekle verelim. Ben şimdi benim hakkımda bilgi istiyorsunuz. Diyorsunuz ki sen söyle bakalım diyorsunuz. Sen ne yapıyorsun? Sen benden bilgi sorular soruyorsunuz. Bilgi alıyorsunuz. Ve benim şunu öğreniyorsunuz. Benim yarın işte mesai saatinde işe gideceğimi çıkartıyorsunuz. Elde ettiğiniz, benden aldığınız bilgilerle. Şimdi bu yazıldığı için ben işe gideceğim yarın. Yoksa yani benim özgür irademle mi işe gidiyorum, yoksa o yazıldı diye mi ben işe gidiyorum? Siz şimdi biliyorsunuz, bilgi aldınız benden. Basit bilgiler bunlar. Mesela dediniz sen çalışıyor musun? Çalışıyorsun. Bu ülkede çalışma saatleri ne zaman? Şu saat. Ne zaman gidiyorsun işe? Şu saatte gidiyorum. O zaman ne oldu? Siz dediniz ki yarın sen şu saatte işte olacaksın.
Bu benim için yazılmış mı? Bakın çok basit bilgilerle benim geleceğim hakkında bilgi aldınız. Ya ben yarın ölürüm, gitmem işe, gidemem veya ben işte derim ki aniden beynime bir şey gelir, gitmeyeceğim lan bugün işe derim. İşte piyango çarpar, gitmem işe. Şimdi gökyüzünden asteroid düşer, ölürüm. Yolda giderken trafik kazası, yani sonsuz. Yarın orada olmamam olabilir yani. Yarın işe gideceğim diye bir şey yok. Ama sınırlı bilgilerle siz benim geleceğim hakkında bir şey yaptınız. O benim için yazılmış, yarın işe gideceğim. Yani siz sonsuz benim hakkımda sonsuz bilgiye sahip olursanız, diyelim atom seviyesine kadar inen, yarın benim orada işe gidip gitmeyeceğimi kesin ve kesin bilirsiniz. İşe hangi ayakla önce basacağımı bilirsiniz. Nereye oturacağımı bilirsiniz. Ne yapacağımı, başıma ne geleceğini kesinlikle. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Peki bu benim için yazılmış mıdır? Bu benim alın yazım mıdır? Yoksa benim özgür irademle mi yarın işe gideceğim? Bakın burada nasıl bir soru çıkıyor. Peki diyeceksiniz ki özgür iradenle işe gidiyorsun. Ben işe giderken diyelim bir kaza oldu. Gökten meteor düştü. Tam bana denk geldi. Öldüm. Bu sonsuz sayıda bilgiyi işleyen sonsuz işlemci benim yarın benim kafama meteor düşeceğini bildi. Bu şimdi alın yazısı mı? İşte bu benim için yazılmış mı? Yoksa yazılmayan bir şeyi biz nasıl bildik? İşte burada ikilem oluşuyor. İçinde bulunduğumuz boyutlarda özgür irademizin olmasının imkanı yok. İşte özgür irade olmanın bir şartı, bir gereği hiçbir şekilde bilgi vermemek kendi hakkında. Şimdi biz inancımıza göre Allah bizim her şeyimizi görüyor. Allah diyor ki ben size diyor işte şeyinizden daha yakınım diyor. Şah damarınızdan daha yakınım. Yani her şeyi biliyor. Bildiği zaman bizim özgür irademiz kalmıyor. Benim ne yapacağımı Allah biliyor. İşte buradaki ikilem şuradaki, bunu açıkladım kaç kere daha. Bilinen bir şey yazılmış da mı biliniyor yoksa neden biliniyor? Bilgi saçtığımız zaman biliniyor. Bunun yazılmasına gerek var mı? Yazılsın veya yazılmasın. Buradaki konu Bizim bilgi vermemiz. Data saçmamız. Her şekilde. İşte görüntümüzle, kokumuzla, artık etrafıma saçtığımız radyasyonla, her data, bütün datalar. Yani bu dataları eğer vermezsek biz, hiç kimse bizim hakkımızda bir şey bilmezse bizim ancak o zaman, çünkü hiç kimse bizim ne yapacağımızı bilemez. Bizim özgür irademiz o zaman olur. Peki buna sahip kim var? İşte bizim inancımıza göre Allah var. Allah da kendini göstermiyor. İşte bu sebeple Allah kendini göstermiyor. Çünkü tek Allah'ın özgür iradesi var. Eğer biz onu görseydik, eğer biz onun hakkında bilgiler, o bize bilgiler vermiş olsaydı, biz onun ne yapacağını tahmin edebilirdik. Az bilgiyle tahmin oluyor. Sonsuz bilgiyle tamamen kesin olarak geleceği görüyorsun. O zaman onun da özgür iradesi kalmıyor. Bu sebeple biz Allah'ı göremiyoruz. Kendini göstermiyor. Ki öyle bir şey ki bu şeylerde, dini konularda yazılıyor. Allah kendini gösterdiği zaman dahi bize hitap ederken bir örtünün arkasından hitap ediyor. Yani Allah'ı rüyanızda bile göremezsiniz. Bu konuyu burada açıklık getiriyorum. Tabii buradaki en önemli konulardan bir tanesi insanların hazmedemediği, insanların başa çıkamadığı beyinleriyle özgür iradelerinin olmadığı konusunu yani çoğunluk hazmedemiyor, akılları almıyor. Özgür iradelerinin olduklarını zannediyorlar. Halbuki hiç böyle bir şey yok. Özgür irademiz bizim yok. Her şey yazılmış. Biz sanki bir işte USB şeyin içindeki bir data gibi, hard drive'daki işte veya diyelim ki diskteki film gibi orada ne varsa onu yaşıyoruz. Bu sebeple ki biz geleceğe de az bilgi varsa tahmin ediyoruz. Sonsuz bilgi olursa kesin kez bilebiliyoruz. Bilebiliriz. Şu andaki teknoloji buna izin vermiyor. Yapamıyoruz ama sonsuz bilgi varsa o bizim için yazılmış olanı görebiliyoruz. Bilmem anlatabildim mi?